Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. doksan altı bin iki yüz kişilik büyük bir topluluk olduk YouTube'da. Hepinize çok teşekkürler. Hedefimiz yüz bin aboneye ulaşmak. O nedenle kanala abone değilseniz mutlaka kanala abone olup videoları beğenin diye söyleyelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Bubblemaps. Bubblemaps nedir? Buna bakacağız. Bubblemaps nasıl bu rug pull çekenlerin, dolandırıcıların, insider trading yapanların ocağına incir ağacı dikecek? Bundan bahsedeceğiz. Çok kolay, herkesin kullanabileceği bedava, dediğim gibi sizin yararınıza açılmış bir site. Bu siteyi hem yeni meme coinlerde hem trade yaptığınız daha riskli altcoin'lerde gelip kullanabilirsiniz. Böylece kim bu token'a ne kadar tutuyor, hangi cüzdanlara dağılmış hepsini arkadaşlar tek tıkla görebileceksiniz. Aynı zamanda projenin B M T isimli token'ı da var. Bu da gerekli momentumu kazanacağını düşünüyorum. InfoFi yani bilgi finans alanının büyümesiyle, bu hype'ın artmasıyla iki bin yirmi beş yılında InfoFi alanının yani Information Finance alıntısının baskın hale gelmesi ve şeffaflığın artmasıyla birlikte Bubblemaps aynı zamanda kriptonun da altyapısının oluşturmaya çalışıyor diyelim. Gelin bakalım bu Bubblemaps nedir? Nasıl bakıyoruz? Gelin bir coin seçelim bakalım. Aklınızda coin varsa yazın video açıklamasına. Ben de bakayım, sonraki videolarda göstereyim. Twitter'dan paylaşayım. Ben bu videoda hepimizin arkadaşlar oldukça acı çektiği hem yatırımcı olarak hem dışarıdan izleyen olarak bir token'ı inceleyeceğim. O token'ı söyleyeyim, biraz sürpriz olsun. Biraz esrarengiz olsun arkadaşlar. E, o token'ına geleceğiz. Videonun ilerleyen kısmında o token'ın Bubble Maps'ine birlikte bakacağız. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Kripto biliyorsunuz vahşi batı gibi arkadaşlar. Bütün e, kripto vurgunları, işte rug pull'lar, dolandırıcılar, altcoin'den mal yıkanlar, herkes var. Ne ararsanız var. Oldukça sıkıntılı bir e, piyasa. Bu nedenle kendimizi korumak için hem bu vurgunlara karşı önlem almak için hem de yatıracağımız paranın gerçekten karşılığını alabilmek için güzel, böyle kolay kullanabileceğiniz bir web sitesi şu ana kadar yoktu arkadaşlar. Ya böyle gelip işte Etherscan'den cüzdanlara bakıyorsunuz. Kim ne kadar tutuyor, işte balina cüzdanlar hangileri, başka cüzdanlar hangileri, ona bakıyordunuz. Ama sizin benim gibi daha az zamanı olan, çok teknik bilgisi olmayan insanların inceleyeceği siteler çok yoktu. Mesela meme coin'lere giriyoruz işte, altcoin'lere giriyoruz. E şimdi meme coin'ler tekrar hype'a başlarsa e bunda gene benzer sıkıntılar yaşayabiliriz. Bir meme coin'e giriyoruz, artıyor on x, yirmi x, elli x, e satamıyoruz çünkü arkadaşlar likidite yok. Likidite olduğunu bilmediğimiz için de bu projeye girip para yatırıyoruz ve kaybediyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlar birçok dediğim gibi örnek sayabiliriz. Ama on-chain analizi üstünde, yani on-chain üstünde bu zincir üstü veriler dediğimiz yerlerde bize kolayca sunabilen bir site yoktu. Şimdi Bubblemaps ile arkadaşlar bu alanda bir yenilik geldiğini düşünüyorum. Bubblemaps arkadaşlar geçtiğimiz aylarda işte güncellemelerini farklı kaynaklardan gördük. İşte Midas paylaştı, Bitcoin nokta com paylaştı, işte BeInCrypto Türkiye paylaştı. Aynı zamanda bu Bubble Maps'te kendi token'ı var, B M T. Bunun ne gibi utility'leri var, ne gibi kullanım alanları var?
Buna da videonun ilerleyen kısmında geleceğiz. Peki bu Bubblemaps'i kim kurmuş arkadaşlar? Araştırdım sizin için. Nick adında bir arkadaş kurmuş. Bu gördüğünüz arkadaş çok zekice bir girişim yapmış arkadaşlar. E, Bubble Maps'in de C E O'su dediğim gibi bu kişi e, Nick'i de gelip istiyorsanız takip edebilirsiniz. E, paylaşımlarına bakabilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmeden gelin arkadaşlar Bubblemaps sitesine bakalım. bubblemaps nokta i o adresinden giriyorsunuz. Buradan geldiğinizde Launch App var. Launch App'e basıyorsunuz. Size uygulama açılıyor. Burada arkadaşlar tüm zincirler üzerinden de bakabilirsiniz. Ya da işte ben Ethereum, Base, Solana, Tron, B N B Chain, Ape Chain, Ton ya da Sonic üzerinde çeşitli tokenlara bakmak istiyorum. Onunla da bakabilirsiniz. Mesela Base üzerinde gelip aa şu Base üzerinde şu token var, ne olmuş, ne bitmiş diye bakabilirsiniz. Ya da gelip buraya token'ın ticker'ını, ismini ya da adresini yazabilirsiniz. Ben son zamanlarda oldukça gördüm, kendi yatırımcısı oldum ve zarar ettiğim Arcade token'a bakalım arkadaşlar. Bakalım Arcade token hangi cüzdanlarda var? Bu farklı cüzdanlar gerçekten farklı kişilere mi ait yoksa aynı kişiye mi ait? Buna gelin bakalım arkadaşlar. Şimdi Arcade token'a gelip baktığımızda bunların her biri arkadaşlar birer cüzdan diye düşünebilirsiniz. Bu da e, bu token tutan Top iki yüz elli cüzdanı gösteriyor. Şimdi buradan adres listesine bakabilirsiniz. Hangi kişi ne tutuyor? İşte Binance cüzdanda birisinin yüzde yirmi beşi varmış. Kim bu bilmiyoruz. Bir tane cüzdanda yüzde yirmi üç nokta sekseni varmış. Gibi gibi buradan gelip görebilirsiniz. Şimdi buradan baktığımızda büyük bir yuvarlak görüyoruz. Bu büyük yuvarlak tokenların büyük kısmının ilk sırada tutulduğu yer. Buna bağlı da gördüğünüz gibi ufak ufak cüzdanlar var. Şimdi arkadaşlar siz bu site olmasa aa, bu cüzdanlar hepsi farklı kişiler diye düşünebilirsiniz. Diyelim ki Etherscan'dan başka yerlerden baktınız. Ama bu aynı renkte olan cüzdanlar aynı kişiye ait olduğunu varsayıyor. Bunlar arasında gördüğünüz gibi bakın transferler yapılmış. Okları görüyorsunuz sağa sola. Aynı zamanda bu büyük daireden de buralara işlemler yapılmış. Aynı zamanda bu dediğim gibi bu pembeler de morlar da birbirine aynı. Daha enhance ettiğimiz, yani daha geliştirdiğimiz biraz daha alengirli transferlerin ya da I P adreslerinin ya da lokasyonların adresleri işin içine soktuğumuzda iş daha da ilginçleşiyor. Gördüğünüz gibi aslında daha fazla cüzdanın sarı olduğunu görüyoruz. Daha fazla cüzdanın mor olduğunu görüyoruz. Daha fazla cüzdanın pembe olduğunu görüyoruz. Buradan arkadaşlar gelip siz de görebiliyorsunuz kim hangi cüzdanlarda farklı farklı cüzdanlara mı token atmış, tek cüzdanı tutuyor ya da farklı cüzdanı atıp deyip aslında o cüzdanların hepsi bu kişiye mi ait? Bunların hepsini gelip buradan siz de görebiliyorsunuz. Oldukça yararlı olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir diyelim ki işte meme coin'lere gireceksiniz, altcoin'e gireceksiniz, e, bakacaksınız. Bakın arkadaşlar likiditesi var mı? Gelip buradan bakın kaç tane cüzdana yayılmış. Bu cüzdanlar gerçekten aynı kişiye mi ait, farklı insanlara mı ait? Mesela bunlar farklı insanlara ait gördüğünüz gibi. Bakın şurada gördüğünüz biraz daha koyu gri ve lacivert olarak gösteren noktalar hepsi farklı kişilere ait. Acaba öyle mi? Gelip buna bakmamız lazım. Günümüzde önemli olan şey ne? Güven ve şeffaflık. Günümüzde ne oluyor arkadaşlar? Scamler, ruglar, işte rug pull'lar dediğimiz fake projeler oluyor. Bu Bubblemaps hem getirdiği güven ve e, transparan yani şeffaflıkla bunların karşısına dimdik geçiyor. Aynı zamanda proje arkadaşlar DEX Screener'a, Pump Fun'a, işte Photon'a, Axiom, CoinGecko gibi, Etherscan gibi yerlere de entegre edilmiş. B M T token aynı zamanda şuradan gelip hızlıca bakalım. B M T token e, şu an arkadaşlar hangi borsalar listeli? Şu an Binance'de listeli, PancakeSwap'ta, Raydium'da, Bybit'te, Bitget'te, M X C'de Gibi yerlerde listeli. E zaten arkadaşlar sağlam proje olursa buralar listelemez. Ondan tabii ki kendi riskinizi alarak, kendi araştırmanızı yaparak bakın ama gelip Bubblemaps nokta i o sitesini kullanabilirsiniz. Beğenirseniz e, token'ına bir miktar yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki videoda bahsettiğimiz şeyler yatırım tavsiyesi, finansal bir tavsiye değil. Zaten Bubblemaps nokta i o'yu kullanmak ücretsiz arkadaşlar. Bu bir site. Bundan da bahsedelim. Bubble Maps'in aynı zamanda şöyle bir şey var. Herhangi bir meme coin listelendiğinde ya da herhangi bir coin listelendiğinde arkadaşlar buradan Twitter'larından paylaşıyorlar. Bakın mesela A L T token bugün rug edildi diyor. Aynı şeyi yapmışlar. Bizim gibi işlemi girmişler. Alt yazmışlar ticker'a. Magic Nodes'u basmışlar. Hepsi aynı insanın arkadaşlar. İki kişi arasında bunlar paylaşılmış. Böyle bir durum ortaya çıkmış. O nedenle dediğim gibi riskli projelere girmek istiyorsanız tabii ki herkesin kendi kararı ama gelip mutlaka bubblemaps nokta i o sitesinden bu şeye bakın. Mutlaka bir faydası olacağını düşünüyorum. Bubble Maps'in kendi Twitter sayfasına baktığımızda yaklaşık arkadaşlar iki yüz yetmiş binlik bir takipçi kitlesi olduğunu görüyoruz. Nisan iki bin yirmi birde açılmış hesap. Burada Bubble Maps'in de zaten linki verilmiş. Ne diyor? Görsel olarak InfoFi'yi yani Information Finance'i sizlere getiren bir teknoloji olduğundan bahsetmiş. Buradan gelip dediğim gibi siz de tweetlerini inceleyebilirsiniz. Projeyle ilgili bir dedikodu çıktı arkadaşlar. Bakalım yeni bir ürün mü geliyor diye. Yeni ürünün ismi Intel Desk olduğu söyleniyor. Bu Intel Desk'in önemi de şu: Community driven, yani insanlar tarafından, topluluk tarafından e, karar verilip ilerletecek bir proje. Aynı zamanda on-chain yani zincir üstü denetleme ve audit e, tool'u, audit software'i olduğundan bahsediliyor. Bakalım bu gerçek olacak mı? Aynı zamanda buradaki yapılan işlemlerden de B M T token kazanılacağını ya da B M T token'ın ödül olarak verileceğini bahsetmek lazım. Şimdi B M T token'a geldiğimizde arkadaşlar kısaca ondan bahsedelim. B M T token ne gibi utility'ler var, ne gibi kullanım alanları var? Bunlara kısaca değinelim. Bir tanesi bu Bubblemaps nokta i o'da bazı premium özellikler gelecek. Bu özellikle B M T token holderlarına açılacak. Diğer bir şey, hem buradan denetim hem de oylama mekanizmasında B M T token holderları yararlanabilecek. Buralardan oy verebilecek gibi işlemler yapabilecek. Aynı zamanda ödüller kazanabilecek. Çünkü buradan yapılacak aksiyonların, işte kampanyaların bir kısmında B M T token olarak airdrop allocation olarak da verileceğinden bahsedelim. Videonun yavaş yavaş sonuna geldiğimizde arkadaşlar şu güzel Bubble Maps'in sitesini açalım. Ne kadar sade bir site yapmış ekip ve arkadaşlar ne kadar kolay kullanımı. Videoyu kapatırken arkadaşlar bahsetmek istediğim şey ne? Herhangi bir riskli token'a gireceksiniz. Meme token'a gireceksiniz. İşte hype geliyor, tekrar kripto artıyor. Dolandırıcılar çıkacak, rug pull yapacaklar çıkacak, scammerlar çıkacak. Mutlaka gelip buradaki bubblemaps nokta i o sitesinden girip bunlara bakın ve kendinizi güvende e, tutun. Şeffaf ve güvenilir sistem olan Bubble Maps'i kullanmanızı öneriyorum. Ben kendim kullandım, beğendim. E, riskli projeye girince de tabii ki bubblemaps nokta i o adresine gelip bakmak, e, lazım olacağını düşünüyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiğinizde eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza paylaşın ki daha büyük bir aile olalım. yüz bin aboneye bir an önce ulaşalım. Hepinize sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.